Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar tek blokta Skyblock falan çok enteresan. Bunun ismi <laughs> neydi bilmiyorum ama bakın görmüş olduğunuz gibi <gasps> şibili tuvaletler gelmiş. Listen ne işiniz var burada? Bir dakika, karanlık olduğu için arkadaşlar şibili tuvaletler çıkmış. Hemen hallediyoruz. Hemen hallediyoruz. Gidin lan. Oğlum ölmüyorlar da. Arkadaşlar bu arada şöyle şuraları bir aydınlatalım. <laughs> Öldürecekler beni. Tamam, bir saniye bir saniye halledeceğiz. Şurada da çıkmasınlar. Oğlum sizi gebertir. Aa, kuvar çıktı. Aa! Öldüremezsin beni. Aha, öldürdüm. Ne oldu? Şimdi öncelikle videomuza hoş geldiniz. Şibili tuvaletler saldırısı altındayız. Ne oldu? Ada seviyesi bir anda şibili tuvalet seviyesine mi çıktı bilmiyorum ama öncelikle arkadaşlar şunları bir alabilir miyiz? Oh, şimdi görevimiz vardı biliyorsunuz. Bu arada videomuza like atıp kanalımıza abone olup yorum atmayı kesinlikle unutmayın lütfen. Bunlar çok önemli arkadaşlar. <laughs> Çabuk hızlı bir şekilde bunları ekersek çok güzel olur. Tamam, şimdi ne yapacağımızı söyleyeyim. Bugün sandıklara erişeceğiz. Bakın yukarı tarafta ağacın üstünde bir sandık var. Yukarı tarafta köy gibi bir şey varmış. Oraya gideceğiz. Sonrasında şuradaki sandığı alacağım. Sonrasında başka bir sürü sandığımız var. Bakın buradaki köylülerin olduğu yere de gitmem lazım. Buraya şöyle bir şey yapacağız. Buraya mob farmı yapacağız. Çünkü tarla görevlerinde inanılmaz fazla şekilde zorlanıyorum arkadaşlar. Kemik tozu için bunu yapmamız lazım. Oğlum siz ne ara doğdunuz? Ne ara geldiniz? Atın lan aşağı birbirinizi. Ya arkadaşlar ben bunlarla uğraşamayacağım. La orada spawner'ınız mı var? Bir dakika. Şöyle yaparsak bunlar bana erişemez. Uuu. Bence bunlar şimdilik burada dursun. Bakın koyun yumurtalarımız falan var. Buna gerek yok. Toprak da çok önemli. Yiyeceğimiz de var. Çok güzel. Ee, şimdi öncelikle başka bir şey yapmamıza gerek yok. Şu şibili tuvaletlerden hemen bir kaçalım. Bakın aşağıya doğru atmayın oğlum kendinizi. Aa! Siyah koyunum düştü ya. Koyunu öldürdüler arkadaşlar ya. Bir de şu aşağı tarafta bir tane tarla gibi bir şeyimiz vardı. <laughs> Abiniz öldü. <laughs> Şimdi şöyle bir şey oldu. Oradaki tarlayı da almam lazım da. Onlar da büyümüş. Akşam mı oluyor? Akşam oluyor. Bir yatalım hemen. Dur bakalım bir dakika. Akşam olmadan şuraya bir yol yapsak nasıl olur? Köylülerin tiplere bak ya. Köylülere gidecek bir yol yapmalıyız. Şuradan şöyle bir yolumuzu yapalım. <gasps> Az daha aşağı düşüyordum. Korktum be. Vallahi sanki aşağı düşüyormuş gibi hissettim. O yüzden birazcık korktum. Şöyle hemen gidelim. Köylülerin olduğu yere doğru geldik arkadaşlar. Şimdi şöyle bir merdivenimsi bir şey yapacağız. Çok enteresan saçma sapan hareketlerle koyardım da düzgün koymam <laughs> lazım yoksa çıkamıyorum. Eee sonra bunu buraya. Sonra nasıl? Bir dakika. Tamam, buradan geri çıkarız da golem var. Golemi ellemeyeceğim. Şu evin içine girebiliyor muyum? Oha, girebiliyorum. Uuu, şunlara bak. Bunları ver. Yaratık sesleri niye geliyor? Şu eşyaları. Tamam, zırhımız da oldu artık arkadaşlar. Burada niye yaratık sesleri geliyor bilmiyorum ama bu evde yatak var mı? Var da dışarıda kalmış sandık da var. Benim gidip uyumam lazım yoksa bu köylülerin hepsi ölecek. Bir dakika, nasıl şey yapabiliriz? Çabuk ters maske, hızlı düşün. Hızlı düşünürsen ölmezsin. Akşam oldu. Şibili tuvaletler çıkıyor arkadaşlar. Adanın seviyesi... <gasps> Neyse yatağımın yanında doğacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi keşke aşağı atlasaydım direkt. Tamam yattık. Sıkıntı yok. Yaratıklar da doğmadı. Şuraya mob farmını yapacağız çünkü tarla görevini yapamıyorum. Bakın şurada şeker pancarı yumurtası yok. Şeker pancarı C D istiyor. Bakın altmış dört on altı taneymiş. altmış dört değil miydi? Aa, yapabiliyormuşuz. Endstone istiyor. Endstone'un nerede olduğunu tabii ki biliyorum arkadaşlar. Bakın şu ileriki tarafta ama burada şalkırlar var da. Şöyle yapalım. Aa, suyumuz zaten var. Bak burada su vardı. Bizim suya ihtiyacımız vardı arkadaşlar. Hemen şuradan suyumuzu alalım arkadaşlar. Diyeceğim de aha. Bu ne? Zombi var lan burada. Bir dakika. Hazine haritası. Hazine haritası buldum. Aa, tam şurada hazine haritası var. Vallahi hazine haritası bulduk. Bak tam şuradaki. Selamünaleyküm. <laughs> Şuradaki görmüş olduğunuz yer var ya. Orada hazine haritası vardı. Şu evin içine girebiliyoruz mu artık? Büyümüş mü yeterince? Vallahi büyümüş. Bakalım buradan tamir kitabı çıktı. Bunları alalım arkadaşlar. Hatta bunlar burada dursun. Düşürmüşürüm ben. Ne olur ne olmaz. Başka ne var? Kitaplar falan var. Bunları alamıyoruz. Oo, havuçlar var. Var Allah var. Bakın arkadaşlar. Aha, sandık mı var? Aa, tam sınırda ya. Tam sınırda be. Sınırda olmayaydı iyiydi. Neyse şimdilik arkadaşlar karlı çıktık. Baya güzel eşyalar bulduk. Tamir enchantımız var. Tamir enchantını sonra kullanacağım. Sandıklara doğru gidelim hem de görevi yapalım. Şimdi bir tane daha sandığımız vardı. Şu yukarıki tarafta, aa bunun üstünde. Öncelikle arkadaşlar şöyle yukarı doğru merdivenimsi bir şey yapacağım. Bayağı uzun sürecek. Burayı hızlandırırım veyahut da keserim. <laughs> Bunlar var ya çok tehlikeli. Ben aşağı düşerim, rezil olurum. Keselim buraları. Lütfen. Düşmezsem kesmem. <laughs> Ama kesersem de düşmüş sayarsınız. O yüzden izleyeceğinizi <laughs> kesmiyorum. Dur bakalım. Aa, lütfen aşağıda şey var. Bak altımdaki blok kayboluyor. Tamam. Hadi lütfen. Aa! Benim bir suçum olduğunu düşünmüyorum. Zaten gördüğünüz düştüm. Yapacak bir şey yok. Şimdi ya şu envanterimde değilmiş. Yoksa M L G ile kurtulurdum arkadaşlar ya. Benim burada ölmem imkansızdı ama şanssızlık, şanssızlık. Gerçekten şanssızlık. O yüzden tekrardan şöyle bak işte. Oğlum bak düzgün koy şunları. Zaten ada seviyesi über süper enteresan bir hal aldı. Şibili tuvaletler falan geldi arkadaşlar. Aha. Aa, köpekler var. Hadi. Hadi oğlum. Aha, kafamın üstünde toprak var. Bunu alalım. Bunu da alalım. Tamam, şimdi o ağacın üzerindeki sandığı alacağız. Tabi her şeyi merdivenli yaparsak Skyblock'ta önemli olan şey arkadaşlar adanın düzeni. Çünkü merdivenli olacak. Her şey böyle düzgün olursa çok kolay bir şekilde her tarafa ulaşabilirsiniz. Kurt spamları var. Ben bunu inek spamlarına falan çeviririm. Şu ağacın üstüne bir çıkalım. Üstüne. Gel bakalım buraya. Hayır hayır, suyumu geri ver. Ya bir şey diyeceğim. Bu yapraklara <gasps> kusura bakmayın. <laughs> Çık bakalım. <laughs> Alakam yok kardeşim. Ben yanlışlıkla koydum onu. Şimdi şuradaki sandığımızda ne var acaba? Hoppala. Bu ne? Dogi mi? Lan Dogi diye biri bir şey. Do.
<laughs> Şeyin yazarına baksanıza ya, vallahi billahi. Ya sadece bunun için o kadar blok mu çektim ya? Lan bir tane günlük mü çıktı gerçekten? Kemik tozlarını alalım, neyse lazım olur. Ulan Dogi trolledi bizi ya. Köpek tarafından trole uğradım ya. En taşı toplayacağız. Öncelikle basamak yapalım. Bence yeterli olur mu? üç, altı, sekiz, on altı, yirmi dört. Yeterli tabii ki. Kaç tane kırma hakkı var bunun? Bence biz kendimize bir tane de taş yapalım. Taştan kazma yapalım. Odun yok. Şimdi kendimize çubuk yaptık. Çubuklardan şöyle bir tane taş kazma yapalım. Çünkü taş kıracağız. Buradan da düz bir şekilde gidersek herhalde varırız ya. Buradakileri de almayayım ya. Ne gerek var bunlara. Şimdi şöyle düz bir şekilde gidelim. Zaten biz oraya yaklaştığımızda bize uyarı olarak diyecekler ki buraya yaklaştın sen kimsin diyecekler. Bir anda bize diye bir şeyler atmaya çalışacaklar. O yüzden sıkıntı yok. Şimdilik düz bir şekilde gidelim. Şu anda vardığımı hissediyorum. Evet, şu anda vardık gerçekten. on tane mi? Kaç tane alacaktık ya? Vallahi galiba bir dakika. Atma oğlum. Atma oğlum, atma atma. Dur. Dur. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Şimdi hemen bir uzaklaşalım. Kaç tane alacağımıza bakalım arkadaşlar. Boşu boşuna tutup tekrardan fazladan alalım. Veyahut da sonrasında git gel yapmayalım. Buraya da raylı bir sistem yapmak lazım. Kaç tane? on iki tane istiyor. Başka ne istiyor bu? Aa, kesin mob farmı yapmalıyız. En taşını toplayalım, sonra mob farmı yapalım arkadaşlar. En taşlarını toplayacağız. on iki tane istiyormuş. Öyle aşağıya doğru bir inelim. Hop. Şibili tuvaletler oğlum, sizin ne işiniz var burada ya? Hemen hemen gelin. Aa! Tamam, sıkıntı yok. Tamam, o zaman sizi yakmak zorundayım. Lan oğlum beni bırakın lan. Nakarat meyvesi çıktı mı? Aa, öleceğim. Lütfen. Lan bu değil. Nakarat meyvesi lazım. Sizi var ya gebertirim. Durun bekleyin, halledeceğiz arkadaşlar. Bırakır mısınız lütfen? Lütfen bırakın beni artık. Suyu nereye koydum? Sınırsız su kaynağı yapabiliyorum. Suyum gitti. Neyse. Suyu yanlışlıkla. Lan oğlum ne oluyor? Arkadaşlar Allah belasını verdi buranın. Tamam, nakarat meyvem var, sıkıntı yok. İstediğin kadar vur bana. Şimdi şöyle bir gidelim. Şibiliyi bom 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 yes yes. Oğlum ben seni neyle vuruyorum lan? Git lan. <laughs> Öleceğim galiba. Tamam, ölme. Oğlum birisi bana vurmuş yine. Ya bırakın beni ya. Çekin lan ellerini. Nerede bir şeyler? Allah'ım ölüyorum. Tamam, sakin olun. Senin şimdi üzerini bir kapatayım. Seni var ya öldüreceğim. Çılgınlar ya. Bana var ya uğraşıp uğraşıp duruyorlar. Oğlum var ya bak beni delirtmeyin. Yemin ederim var ya ende gider farmınızı yaparım sizin he. Bak pisliklere bak. Lan nereye gittim? Hala dışarı tarafa çıkmışım. Vay be. Şu suyumu da alabilir miyim? Tamam, bana vuramıyorlar şimdi. Aldım galiba. Alamadım yine. Ya arkadaşlar bu nasıl bir şeydir ya? Çabuk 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 çabuk. Yap. Hı, tamam. Oh be. on iki tane. Tamam hadi gidiyoruz. Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Üst tarafta da varmış ya. Keşke üst taraftaki şeye gitseydim. Tamam, sıkıntı yok. Akşamleyin arkadaşlar hemen uyumamız gerekiyor. Yoksa bizi mahvederler. on iki tane görmüş olduğunuz gibi bizim en taşımız var. Bari hızlı öl de çabuk yatağın yanında doğ ya. Ben var ya ilk envanteri açmışım he. Ben hardcore yapsaydım yüzde doksan dokuz ölmüştüm he. Lütfen uyuyayım ne olur. <laughs> Her tarafa bir şeyler koyuyorum. E akşam olmadı mı ya? Neyse bari görevimizi yapalım. Mob farmı yapacağız arkadaşlar. Ne? Ha, buraya bırakacağız. İşte bu. Teşekkür ederim. Mob farmımızı yapacağız arkadaşlar. Mob farmını yaparken hemen şöyle bir uyuyalım. Uyumadan daha doğrusu yapamayız. Şu yukarıda tapınak gibi bir şey var. Baya fazla yer açtım he. Bak şu taraflar açıldı. Oradaki evler açıldı. Köyler açıldı. Sonrasında baya fazla şeyler oldu he. Buraya bir tane mob farmını yapalım hemen. Yukarı doğru gideceğiz bakalım.
altmış dört tane yetmez. Arkadaşlar mob farmını yapacağız ve görmüş olduğunuz gibi burada bayağı fazla şekilde taşa ihtiyacımız var. İpe ihtiyacımız var. İp var mı bizde? Bunlardan inşallah dönüyordur. Dönmüyor mu? Ya arkadaşlar ben cobblestone generator yaptım ama şöyle bir şey oldu. <laughs> O ne lan öyle? Abi bu adanın seviyesi gittikçe daha da tehlikeli bir hale almaya başladı. Şimdi size göstereceğim bakın. Normalde burada Creeper'ın falan barutu olması gerekiyor. Saygılar abi, senin şu yolunu kesebilirim. Kesemiyorum abi. Geliyor. Kaç başlı ejderha? O ne lan? Uh! Saldırı saldırı saldırı. Saldırı saldırı saldırı. Tamam. Şimdi öncelikle Enderman abi kurtar beni ne olur. Tamam bir tanesi. Aa çalışıyor. Çalışıyor. İşte bu. Arkadaşlar önemli bir sıkıntımız var. Bunlar merdiven çıkmayı falan filan da öğrenmiş. Bir saniye bir saniye. Çok affedersiniz. Şöyle bir yemek yiyeyim. Senin şu yolunu bir kessem de şunu göstersem arkadaşlara. Hop parkur. <laughs> Oğlum şu nasıl bir yaratık. Sen ne çirkin bir yaratıksın ya. Gel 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 gel. Şuradan bir bağlantını. Git lan. <laughs> Daha aşağı düşürdüm. Şimdi ne oluyor? Ne oluyor? Bir yerde kanat çırpma sesleri falan filan geldi valla. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada ee, T V Man var. Tamam tamam sıkıntı yok da bu ne bu ne? Gözlükle G-Man olabilir mi arkadaşlar? G-Man falan filan olabilir. Allah belanı öyle koptu. <laughs> Tamam güzel güzel. Bakın burada durduğumda takır takır düşüyorlar. Oh ölsene kardeşim. Öl bakalım. Öl bakalım. Ölmüyor. Şunun altına lav. Lav koymayayım. Allah! Ya ölmüyor bu. Ölsene öl öl lütfen. Abi siz kavga etsenize, siz düşman değil miydiniz? Gel bakalım. Tek bloktan geçebilir mi bu? Bir tane vursa öleceğim he. Allah bir tane daha T V Man geldi. Bir saniye ben şunları aşağıya doğru atayım arkadaşlar. Bunlar ölmüyor ya. Gel oğlum. Gel oğlum hadi bakalım. İnşallah da öldürmezsin beni. Tipe bak, tövbe estağfurullah. Ah! Bu bana saldırmaya mı çalışıyor? La oğlum gidin de şu ganimetlerimi toplayayım ya. Şu yan taraftan duvar arkası alsam. Dur bir saniye aklıma bir şey geldi. Şu ganimetlerimi alayım ne olur ya. Lan aşağı. Heh. Oh be. Arkadaşlar T V Man'ler bize saldırmıyordu. Selamünaleyküm abi. Şunları alıp hemen gideceğim. Sağ olun. Sağ olun abicim. Siz çok kral adamlarsınız. Bize saldırmıyorsunuz. Çok sağ olun. Orada düşen bir şeyler var mı? Yok tamam. Arkadan biri geliyor. Ulan geri geldi şuna bak. <laughs> Oğlum nereye düştü? Lan şuradan aşağı düştü. Tekrardan yukarı doğru geldi. Ne terbiyesizsin sen. Senden kurtulamayacak mıyım ben? Kim bu arkadaşlar? Kim? Baksanıza köşe kapmaca oynuyoruz resmen. E gel bari. Aha. Uçan şibili dom dom dom. Yes yes. Lan gel gel, senden korkan senin gibi olsun. Yat lan aşağı. Kazmayla kafanı vururum valla. La oğlum gidin lan artık. Oğlum benimle uğraşmayın. Bak yine geliyor. Merdiven çıkmayı bile öğrenmişler. Ne görevimiz vardı arkadaşlar? Bizim kesinlikle bu görevleri hızlı yapıp sonrasında buradan kaçmamız lazım. Ne istiyor? String istiyor. String yok bizde. Bunlardan oluyor mu? Olmuyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Vallahi var ya enteresan enteresan şeyler oluyor arkadaşlar. Bu ne la, içinden bir şeyler çıktı. Hayır. Hadi be, Creeper'a bak. Lan! Tamam. Zannettim ki bak Redstone ne işimize yarayacak ama bilmiyorum. Şunu da at. Bunu da at. Huni gitti zannettim de gitmemiş. Huni var mı başka buralarda? Topla oğlum topla, aferin. Huni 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 huni. Şuradaki sandığa bakalım. Uy, Altın avuçlar. Oh güzel güzel. Tavşan çağırma yumurtası. Tavşan ne yapacağım bilmiyorum ama kalsın. Şimdilik böyle gereksiz olan eşyaları bir bırakalım şöyle yukarı. Tamamdır. Aha da burada bir tane daha. Bunun içinde ne var? Bir şey yokmuş. Bunu da alıyoruz. Bizim çok güzel hızlı bir şekilde bunları toplamamız gerekiyor. Aha oğlum ne oluyor lan? Biri birine vuruyor. Biri bir biri birilerine. Burada değerli bir şey yok. Burada sandık var da sınırda kalmış yine. Açamıyorum ki. Burada madenler falan var. Bunları da alacağız da arkadaşlar. Yani yapabileceklerimiz bu kadar. Şurayı da bir tamir edelim. Cobblestone'u, aa cobblestone'ları bırakmışız. Çok yaratık var aşağı tarafta. Şurayı bir tamir edelim. Boşu boşuna geldi creeper patladı ya. Öyle merd merdivenimsi bir şey. Allah senin belanı vermesin. Yine karşıma çıktın değil mi? Yine karşıma çıktı. Takip ediyor. Psikopat sapık oldu ya resmen. Sapığım bu benim ya. Lan yine mi sen oğlum? Bak ben seni aşağı düşürmekten sıkıldım lan. Git lan peşimden. Deli midir nedir arkadaşlar? Oh oh. Şunları şöylesine alırsak. Bakın arkadaşlar. Aa kalp krizi. Lan oğlum git lan. Seni aşağı atmaktan sıkıldım. Düş lan bu sefer gelme bir daha. Oh iyi oldu ya. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Buraya şunu bırakıp şimdilik böyle buraya düşenler direkt şey olsun. Allah'ım. Lan oğlum niye ölmedin lan sen? Bir blok etkiliyor mu acaba? Geliyor bir tane. Tamam bu öldü. Bak dayan, dayanma orada, dayanma. Tamam bu da öldü. Oğlum biri geliyor. O bu kim? Tamam şey Rocketman'mış bizim. La oğlum git la artık. Bakalım içine düşüyor arkadaşlar bakın. Ama o örümcek niye ölmedi bilmiyorum. Öyle artık. Terbiyesiz G-menler falan filan geliyor. Çık git lan buradan. <laughs> Tamam neyse dediğim gibi burası böyle oldu. Adanın seviyesi geliştikçe bize değişik enteresan manyak ötesi şeyler veriyor. <gasps> Aa, tutamadım. Neyse arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olup yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Ters maske abiniz kaçtı. Bir sonraki bölümde gidemediğimiz yerlere gideceğiz. Diğer görevimiz neydi? İp toplamaktı. Ben şurada bir yerde bir A F K bırakayım. Örümcekler ölmüyor ama niye ölmüyor bilmiyorum. Bunlar ölüyor. Zaten az görev kaldı. Birazcık A F K kalsam bir şey olmaz. İki tanesini şöyle bırakalım. Bundan sonraki neymiş? Deri istiyor kırk sekiz tane. Ha ben deriyi nereden bulacağım ya? Aa, ineklerden farm yapacağız yine. Bir şeyler yaparız. Bir sonraki günde görüşürüz arkadaşlar. Ben şurada birazcık A F K bırakayım kendimi. Mob farmımız çalışıyor da örümcekler çok fazla düşmüyor ya. Bana bak örümcek. Neyse düşer herhalde. Allah belanı. Oğlum nasıl patlayabiliyor? Lan!